Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Pop it oynuyorum. Ama böyle böyle patlatmayı bilmediğim için böyle patlatacağım. Hazırsanız hadi başlayalım. Arkadaşlar burası sessiz kısmı, çok ses gelmiyor. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar içeriden sesler geliyordu. Kusura bakmayın, o yüzden kapıyı kapattım. Bu arada arkadaşlar kuzenimin kanalına da destek olabilirsiniz. Zeynep'in Oyun Dünyası. O da böyle bir pop, pop it var. O da böyle bir video çekti. Onun beş dakikalık, benim biraz kısa olacak. Arkadaşlar bu arada sekiz Temmuz'dan itibaren, yani süre belli olmayacak ama en fazla bir ay herhalde video gelmeyecek. Çünkü şehir dışına çıkıyorum. Çünkü bu telefon burada, o kanala video atamam ama Oyun Stars diye başka bir kanalım var kuzenimle ortak e, oluşturduğumuz. O kanala da destek olabilirsiniz. Oyun Stars. Öyle arkadaşlar, bu arada kuzenimin Discord'da Oyun Kelebeği'nde arkadaş. Onu da söyleyeyim. Merak edenler olur. Discord'u var. Ben kuram, kurmayı bilemediğim için kuramıyorum. Çünkü, çünkü araba şeyleri çıkıyor. Evet. Bu arada arkadaşlar Zeynep'le uzun bir süre videomuz gelmeyecek. Küste değiliz. Ama gelemiyorlar.
Evet. Evet. Bir tane daha arkayı yapalım, yapalım ve bitirelim arkadaşlar. Bu arada abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Arkadaşlar bu arada çocuk YouTuber olduğundan yorumlar kapalı olabilirmiş, araştırdım. O yüzden yorum atamıyorsanız şey kanallar altına atabilirsiniz. Oyuncak yap. Ben oradan okurum. Ama kanalımın ismini yazmayı unutmayın. Yoksa Zeynep ablaya anlarım oradaki. Arkadaşlar bu arada kusura bakmayın, yine söylüyorum. Bakın böyle yapamıyorum ben. O yüzden kusura bakmayın. Ve yine bir video. Ee, arkadaşlar bu arada günlerimiz belli değil. Ve bir videonun daha sonuna geldik. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.